Bu aslında Türkiye'nin ilk yerli milli tarım robotu diyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye'de daha önce yapılmadı. E, yurt dışında bize benzeyen bazı örnekler var.
Hı hı.
E, baktığımız zaman bu ne yapıyor dersek, bu çiftçinin eli ayağı, dostu nasıl diyeceksiniz? İlaçlama yapabiliyor, gübreleme yapabiliyor, çapalama yapabiliyor ve bunları yaparken verimli bir şekilde yapıyor. E, aynı zamanda e, mazotsuz, yani güneş enerjisiyle elektrikle çalışıyor. İçinde aküler var. Akülerden besleniyor. E, bu sayede de ne oluyor? Çiftçiyi mazot maliyetinden kurtarmış oluyor diyebiliriz. Yaklaşık bir buçuk ton taşıyabiliyor. üç tonu da arkadan çekebiliyor römorkla. E, bu şekilde. E, istiyorsanız videoda şöyle şeyi gösterelim abi, dönen kısımları.
Tamam. Tabii abi.
Burada baktığınız zaman gübreleme kısmında burada e, elli kiloluk bir tankımız var ama bunu arttırabiliyoruz tabii üç yüz kiloya. Bunun dışında bu ilaçlama kolları tabii beş metreye kadar arttırabiliyoruz. Bunlar şu an fuar olduğu için kısa olarak tasarladık biz bunları. Bunlar da inip kalkıyor. Açılara göre ayarlanabiliyor. Bu şekilde istediğiniz açıda ayarlıyorsunuz.
Hem ilaçlama hem gübreleme.
Tabii ilaçlama, onun dışında abi burada modüler dememizin sebebi bunları buradan söküyoruz. İlaçlama kollarını çıkarıyoruz. Bu çapalamayı takıyoruz. Bu çapalama buraya geliyor. Ee, çapayı buraya taktığımız zaman e, bu sefer de çapalama yapmış oluyor. İlaçlama, gübreleme, çapalama, yabani otla mücadele e, işlerini yapıyor ve bunları elektrikle yapıyor. Yani mazot yok. Tamamen elektrikli. yüzde yüz yerli diyebiliriz.
O, o zaman hayırlı olsun Türkiye'ye.
Teşekkürler. Sağ olasın abi.
<laughs> Eline koluna sağlık.
Sağ olasın abi.
Herkese Antika Kasap YouTube kanalına selamlar. Neredeyiz? Bu sefer çok farklı bir yerdeyiz. <laughs> İzmir Hayvancılık ve Tarım Fuarı'na geldik. Şimdi oraları bir gezeceğiz. İçeride neler var neler yok hiçbir bilgim yok. Sadece dışarıda büyük devasa traktörleri gördüm. Onları bir inceleriz, bir bakarız. Traktörler benim de hoşuma giden şeyler. İnşallah keçi, koyun, kuzu falan vardır. Hadi o zaman hep beraber gezelim. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Böyle girişin orada isim şey kartlar çıkıyormuş. Bizim de şöyle bir kartımız çıktı. İlk kez bir fuardan bir kart aldık. Hadi girelim. Wow. Abi ya bilinçli olarak gelmedim ben de. Şöyle ufak traktörler var. Böyle devasa bir ara bizim de motorumuzun olduğu Küba marka traktörler var. Esasında dediğim gibi yani bilinçli değil, tarım ve hayvancılık fuarı var dediler. E biz de raporluyuz. O zaman dedik gidelim bir gezelim dolaşalım. Sevdiğim şeyler traktörler, köy hayatı, köy yaşantısı, kuzu, koyun, keçi. Ama traktörler fenaymış abi. Şimdi bu bölüm traktörlere geçiyor galiba. Tarım ve hayvancılık dediğine göre büyük bir ihtimal kuzular, koyunlar, koçlar falan da olacak galiba. İnşallah onları da görürüz, bir severiz. Varsa bir kuyruk yağlarını yeriz. Bir dünya farklı firmanın Traktörleri var. Mesela şu maviler bu aralar bayağı bir tutulanlardan galiba. Çünkü ben de YouTube'da yani çoğunlukla köy hayatlarını falan izliyorum. Hatta buradan bilmiyorum yani YouTube'da acaba telif falan var mı? Orhun Topkaya. Bayağı bir izliyorum arkadaşı. İlerleyen zamanlarda belki yanına gider ziyarete ederiz. Şöyle iş makineleri falan var arkada. Bayağı güzel. Benim eşim de burada serbest bölgede çalışıyor. Ya dedi akşamları falan dedi çok kalabalık oluyor. İşte girerken çıkarken falan diye. Bayağı da kalabalıkmış. Ben de arabayla geldim. Arabayla içeri kayasıya kadar akla karayı seçtim ama çıkarken ne yapacağım onu bilmiyorum. Çünkü buradan direkt otobana, Karabağlar'a bağlanmam lazım. Gelirseniz arabayla değil de İzban'la ya da otobüsle gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü bayağı bir kalabalık. Şöyle tarım makinelerinin o arka pullukları falan diyorlar ya. Onlar varmış. Abi benim hoşuma gidiyor bunlar ya. Hatta şimdi belki yukarıda duymuşsunuzdur. Usta şoförler diye traktörcülerin bir yarışması varmış galiba. Gider onları da çekeriz. Bu bizim yerli markamız vardı. Hatsan o mu? Acaba doğru mu bilmiyorum. Bayağı bir küçük traktörler var. Büyükler var. Büyükler gerçi hep arkada kaldı. Bu Hatsan dediğim gibi galiba bizim yerli malımız olan var ya. O olabilir. Ya buraya gelme sebebim demin de başta söylediğim gibi. Ya traktörleri, hayvanları görmek, işte besicileri görmek, kuzuları <laughs> görmek. Onun için gördük. Ya bilinçsiz bir şekilde şu an dolaşıyorum. Traktör yerine geldik. Aşağı diğer holler var galiba. Diğer hollerde de geri kalan firmalar artık besiciler onlar olacak galiba. Yani şu an gözü körü gidiyoruz yani dolaşıyoruz ortalığı. Ama ortam çok güzel abi ya. Buraya baksanıza traktörler traktörler. Benim çok sevdiğim şeyler. Hiç kullanmadım, ayrı konu. Şurada ne varmış? Jipler mipler varmış. Ford Ranger. Nasip olursa bir gün. Jeep'i seviyorum. Ama tabi böyle Jeep hastayız. Traktörlerin olduğu alandan çıkış yapıyorum şimdi. Büyük bir ihtimal diğer hollere gideceğim. Oralarda neler var bilmiyorum. Sizlerle beraber göreceğiz. Ama şurada dışarıda traktör kullanan ustalar var. Bakarız onlara. Burada dışarıda traktörler var. Şöyle kullandırıyorlar galiba. Hatta yarışma marışma falan burada yapılacakmış. Öyle temin anonsta duydum.
Hatta şöyle test sürüşü burada yapılacakmış galiba. İnşallah yakalarız onu. Tabii olmazsa olmaz yemekçiler. Hatay noktası, Erzurum, Çağ Kebabı. Şurada içerideki bu binanın içindeki hole de giriliyor galiba. Bir de oraya girelim bakalım. Gelmek isteyenlerin bilgisine zaten bu akşam bugün çektiğim gibi, bugün cuma çektiğim gibi bunu yayınlayacağız. Kapıda şöyle size kart çıkartıyorlar, misafir kartı. Onunla beraber hol hol geziyoruz <laughs> galiba. Ben de bilmiyorum da ilk kez geldim ama. <laughs> Ama güzel yer. Fuara bile ilk kez gelmiştim. Daha önce gelmemiştim. Bizim bu İzmir fuar bayağı büyükmüş abi. Ben de daha önce bu fuar alanına hiç gelmemiştim. Bayağı bayağı kalabalık. Şimdi şimdi güvenlik bir arkadaşa sordum. Dedim daha nerelere gidebiliriz? Burada içeride yerler var. Hatta şurada Berk'i gördüm. Berk'le de sabah konuştuk. İlk önce Berk'in bir yanına gidelim. Hem de siz de bir tanışmış olursunuz. Berk'in ürettiği bir icat var burada. Robot var. Beyefendi üstüne binsen beni de gezdirir mi?
Tabii gezdirelim.
<laughs> Berk'im hayırlı işler.
Hoş geldin abi. Nasılsın?
Kolay gelsin. İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
İyi, devam.
Nasıl işler?
Tanıtımı. Güzel ya. İşte tanıtım kalabalık, heyecanlı falan.
Aynen.
Baya yurt içi yurt dışı e, gelenler var tabii.
Çok kalabalık. Ben de daha önce gelmediydim. Hatta merdivenle inerken senin Instagram'dan gördüğüm kadarıyla dedim tamam Berk burada. Bir gelelim buraya.
İyi yap.
Ondan sonra gezmeye devam ederiz.
Hoş geldin. Sağ olasın.
O zaman makineyi bir tanıtalım. Bu arkadaş nedir?
Tanıtalım abi. Tabii. E, bu aslında Türkiye'nin ilk yerli milli tarım robotu diyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye'de daha önce yapılmadı. E, yurt dışında bize benzeyen bazı örnekler var.
Hı hı.
E, baktığımız zaman bu ne yapıyor dersek, bu çiftçinin eli ayağı, dostu nasıl diyeceksiniz? İlaçlama yapabiliyor, gübreleme yapabiliyor, çapalama yapabiliyor ve bunları yaparken verimli bir şekilde yapıyor. E, aynı zamanda e, mazotsuz, yani güneş enerjisiyle elektrikle çalışıyor. İçinde aküler var. Akülerden besleniyor. E, bu sayede de ne oluyor? Çiftçiyi mazot maliyetinden kurtarmış oluyor diyebiliriz. Yaklaşık bir buçuk ton taşıyabiliyor. üç tonu da arkadan çekebiliyor römorkla. E, bu şekilde. E, istiyorsanız videoda şöyle şeyi gösterelim abi, dönen kısımları.
Tamam. Tabii abi.
Burada baktığınız zaman gübreleme kısmında burada e, elli kiloluk bir tankımız var ama bunu arttırabiliyoruz tabii üç yüz kiloya. Bunun dışında bu ilaçlama kolları tabii e, beş metreye kadar arttırabiliyoruz. Bunlar şu an fuar olduğu için kısa olarak tasarladık biz bunları. Bunlar da inip kalkıyor. Açılara göre ayarlanabiliyor. Bu şekilde istediğiniz açıda ayarlıyorsunuz.
Hem ilaçlama hem gübreleme.
Tabii ilaçlama, onun dışında abi burada modüler dememizin sebebi bunları buradan söküyoruz. İlaçlama kollarını çıkarıyoruz. Bu çapalamayı takıyoruz. Bu çapalama buraya geliyor. Ee, çapayı buraya taktığımız zaman e, bu sefer de çapalama yapmış oluyor. İlaçlama, gübreleme, çapalama, yabani otla mücadele e, işlerini yapıyor ve bunları elektrikle yapıyor. Yani mazot yok. Tamamen elektrikli. yüzde yüz yerli.
Diyebiliriz.
O, o zaman hayırlı olsun Türkiye'ye.
Teşekkürler. Sağ olasın abi.
<laughs> Eline koluna sağlık.
Sağ olasın abi.
Berk'in yanından artık bir çayımı kahvemi içtim. Ben uzaklaştım. Fuarı gezmeye devam edelim. Çıkarken yine yanına uğrar bir çayımızı içeriz biz. Dediğim gibi başta kendi ürettiği bir makine inşallah tutar. Berk yolun açık olsun. Şöyle fuarı gezmeye devam ediyoruz. Şu büyük bir ihtimal dediğim gibi Orkun'dan, eğer buradan izliyorsan bizi selam olsun. Orhun Topkaya. Onda da böyle bir büyük değil bu kadar gerçi de yem karma makinesi var. Buradakiler çoğunlukla zaten yem, gübre, şunlar topraklara gübre atan makinelerin makineler diyeyim <laughs> daha doğrusu konuşamadık da. Şöyle karşı tarafta filan biçer döverler var. Abi ortam çok güzel ya. Tankerler var şu azimli. Ufak, büyük. Berk'le de biz yine bit pazarından tanışıyoruz onunla. Çok değerli, çok güzel bir müşterimdi. Alışverişimiz çok fazla oldu. Berk de restora ürünleri restore ile uğraşıyor. Yani kendi hoşuna gittiği dallarda. Mesela ben de restore edilecek, satılacak ürünler oluyordu tezgahımda. Her zaman için Berk geldiğinde hemen alır giderdi zaten. Hatta hatırlıyorsam en son bir televizyon vardı. Çantalı televizyon. Onu götürdü, ne yaptığını bilmiyorum ama restore ettim etmedi mi? Çünkü bu aralar işte makinalara çok fazla yöneldi. Birazdan gider sonra, şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim onun için. Yani şey yönünden. Berk'in Berk'in hangi mühendis zaten de ama hangi bölümden mühendis olduğunu bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemeyelim onun için. Hadi biz gezmeye devam edelim. Büyük traktörler var yine burada. Dayım yaşlanmış oturuyor. Erkunt'muş bu traktörler. Wow. Bu arkadaş bayağı büyükmüş ya. Traktör arka kasaları yemin ediyorum kamyon kasalarından daha güzel ha. Şuraya baksana ya. Neredeyse tır dorsesi gibi maşallah. Ama yanındaki traktörler abo. Abi siz bu traktörleri nerede kullanıyorsunuz ya? Bayağı büyük lan bunlar. Baksana devasa traktörler. Ben traktörlerden fazla esasında keçiyi, koyunu, buzağı şurada varmış galiba. Az onlar galiba da. Birkaç tane hatta böyle buram buram bir teze kokusu geldi. <laughs> Ben bir gideyim bir bakayım keçiyi, koyun bir de buzağı var falan diyorlardı ya. İnşallah daha fazlası vardır ya. <laughs> Bulduk. Şurada iki tane inek var. Bayındırlı. Bayındır'dan gelmişler. Zaten burada da görüyoruz kardeşim bunu. Şöyle daha fazlası olsa çok iyi olur.
İnek mi, düve mi? Göremedik. Acaba boğa mı? <laughs> Arka tarafı bir türlü göremedik. Burada karşıda buzağlar var. Vay. İşte buzağı. Ne yürüyorsun lan? Burada yatan arkadaşlar. Kaç tane var? beş tane. altı mı? iki, dört, altı tane buzağımız var. Şu en baştaki benekli böyle benli, kahverengi benli bayağı güzelmiş. Sadece altı tane buzağı, bir de iki tane inek var. Keşke şöyle daha fazla keçi, koyun olsaydı. Bir kuyruklarını sevseydik, bir kuyruk yağlarını ekmek bansaydık şöyle. Şöyle kasalı arabalar da var. Bir ara ben hurdaya çıktığım zamanlarda bunlara bir bakıyorum. D M F olması lazım şu karşıdaki kasalı. Benzinli araçlar o zaman için mesela şu anki Suriyelilerde falan bayağı çok var. Yani şu an çoğunlukla Suriyeliler çıkıyor ya. Derken hemen burada biz eski halıları gördük. Şöyle bir antikacı gibi bir şey var. Bir hol mu diyeyim artık, bir stand var. Biz bir gidelim ona da bir bakalım hemen. Kendi alanımızı dalımızı bulduk burada. Büyük bir ihtimal el örmesi şu karşıdaki falan. Eğer isimleri falan varsa bir bakarız. Yani ürün olarak neymiş, nerenin halısıymış. Şu misal el örme yine. Yolluklar var, paspaslar var. Olmadı bakalım bir. Eğer çok fazla böyle bir antik kuntik bir şeyler varsa abinin elinde, burayı ayrı bir videoda yapabiliriz. Yok ya, o kadar çok fazla değil. Sadece sekiz on parçaya yakın halı varmış bu. Büyük ihtimal koyun yünü galiba. Yünden halılar, şapkalar. Dediğim gibi çok fazla değil, sadece halılar getirmişler. Biz gezmeye devam ediyoruz. İlk girdiğimiz bizim D'ydi. Ben çünkü yukarıda bıraktım arabayı, aşağıdan girmedik. Şimdi C'ye geldik. A'la B aşağıda. Daha oralarda geçeceğiz. Dediğim gibi ne olduğunu, hangi holde neler var olduğunu bilmediğim için böyle biraz karışık kuruşuk geziyoruz. Şimdi direkt öbür hollere bakalım ama benim için en çok istediğim hayvanlardı. Yani keçi, koyun, inek, buzağı. Buzağı ineği gördük de ama keçiyi, koyunu görmeyi de çok istiyorum. Çünkü daha Kurban Bayramı'na bayağı var. Hatta ilk videolara çekmeye başladığımızda Kurban Bayramı, geçen seneki iki bin yirmi üç Kurban Bayramı videosu yedi bin izlenim aldı bir günde.
Tabii onun gazıyla biz direkt pazarlara gittik de bizden önce başkalarını çekmesiyle diğer videolar bu kadar çok izlenmemişti. Ama bu seneki pazarları bekleyeceğim çünkü ilk çektiğimiz Sarnıç kurban yeriydi. Kurban pazarıydı. Hadi biraz daha çoğalsın, hadi biraz daha çoğalsın. İşte üç ahır var, işte beş ahır olsun, on ahır olsun, biraz daha bekleyelim derken biraz fazla bekledik biz. Bu sene biraz daha erkenden, yani kurbandan bir ay önceden biz gidip böyle besicilerle, yetiştiricilerle, kurban satıcılarıyla yine fiyat, sohbet, muhabbet videomuz olacak. Hadi gidiyoruz. Tarım makineleri çok fazla. Zaten tarım ve hayvancılık var tabii ki. Ama bildiğim bir dal değil. Ha, biz de köyde yetiştik. Benim çocuklarım da köyde, Aydın'da geçti. Anneannemin incir tarlasında, zeytin tarlasında geçti. Ama bizim zeytin incir tarlasında böyle makineleri kullanmaya bir şeyimiz yoktu. Sadece sezonu geldiğinde inciri ve zeytin toparlıyorduk. O kadar. Buradan yol buldum ben. Aşağıya doğru iniyoruz. Acaba burada ne var? Yine makineler varmış. Şu arada. Traktörler varmış yine. Tümosan. Acaba bizim bu yerli traktör bu muydu? Tümosan. Oo, biçer döverler var abi. Anam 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 anam. Bu nedir ya? Bu traktörlerin dötü bu kadar büyükse ön tarafını merak ediyorum. Önlerinden de bir bakacağız zaten ama baya büyük devasa traktörler ya. Wow. Abi şuraya baksana. Tek katlı ev boyunda ya. Bu nedir böyle? Tabii öyle traktörlere böyle de dorseler lazım. Merhaba gençler. Bu traktör bu amcam satılmış. Ödemiş'e hayırlı olsun. Böyle büyük bir traktör ama şurada içeride de var. Abi şuraya baksana ya. Allah'ım Allah. Oğlum buna binmek için bile ne? Evin birinci katına çıkmak lazım. Konya'ya, Konya Kayapınar'a hayırlı olsun. Buradayken direkt satılmış zaten bunlar. Torbalı'ya hayırlı olsun. Burada vermişler vallahi. Ya o değil, şaşırdığım nokta tamam büyük traktörler misal yurt dışında izlediğim videolar vardı benim de. Böyle devasa makinalarla iş yapanlar vardı. Ama çok büyük tarlalardaydı. Şu motora baksana abi. Tır motoru gibi motoru var maşallah. Ya bizim buralarda öyle büyük tarlası takkesi olan var mı? Tabi bilmiyoruz. Köy taraflarına fazla gitmiyoruz. Dorsaya baksana abi ya. Vallahi şaşırdım ben bu kadar büyüğünü görünce ya. Şurada büyük bir ihtimal yem karma galiba.
Bu arkadaş da satılmış. Atlas Çim satılmış. Kepçelere mepçelere geldik galiba şimdi. Yine traktörden olanlar. Şunlara baksana. Güzelliğe. Al tarlada değil ama şehir içinde dolaş. Bu çekici büyük bir ihtimalle de. Bu yanlış hatırlamıyorsam bildiğim kadarıyla fide dikme, yani bahçeye atıyorum domates, biber fideleri bunun içine koyup önden traktörün arkadan hatta traktör çekiyormuş bunu. Traktörü çekip fideleri ektiği makine. Burada da yine yarı jip, yarı ticari. Ya kardeşim bunu jip olarak geçiriyor ya. Sen niye bunu ticari geçiriyorsun ki? Ticari araç geçtiği için her sene vizesi var. Yine dev traktörler. Bu biraz deminki baktıklarımızdan daha şey, daha ufak. Doğan Tarım, Emin Doğan'a satılmıştır. Hayırlı olsun. Ya bu bayağı büyük.
Ne kadar bunun fiyatı?
Dur fiyatını duyacağım kenardan. Fiyatını bir söyleyelim.
Landini yapıyor bunu. Bunun amacı yolda giderken az önce arkadaşımın söyledi. Lastiği şişiriyor. Ortasını yükseltiyor yani. Tarlaya girdiğinde aynı şekilde lastiğini indirekten
Hani biraz önce dedim ya.
daha iyi tutulmasını çekiş şeklinde. Bu da yakın tasarım.
Tanıtımı yapıyor ama fiyatı söylemiyor. <laughs> Keşke fiyatı duyabilseydik. Burada kepçeler, dozerler. Dozer yok gerçi de kepçeler var burada. Tanıtımını yapıyorlar. Fiyatı söylemedi. Fiyatı bir duysaydık iyiydi. Hatta şimdi ya şimdi yanaşıyorsun, çekiyorsun, tamam, kimsenin bir şey diyeceği yok zaten burada. Açık. Bu araları sonuçta. Ama şimdi tanımadığımız, bilmemiz ya da bize birisi hoş geldin derse ürünler hakkında bilgi alırız. Ama kimse yanaşmıyor. Yanaşmadığı için de ben her gün önüme gelene de kalkıp bu nedir ya diyemem. Ondan fiyat almıyorum şu an. Şu arkadaş da bildiğim kadarıyla domates, patates, işte ne o şeker pancarı falan toplayan bir makine, çünkü toprak altından çıkartıyor şu öndeki davayla. Arka tarafta biriktiriyor. Vay.
Yağmur olsaydı kesin yanımda. Baba alalım mı bundan bir tane derdi. <laughs> Yani bu insan bilene kaldıran ilaçlama. Şurada hemen ufacık minicik bir traktör. Ya benim böyle ufak ekipmanlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani arabalar olsun. Misal onu araçları vardı ya, onları falan sev, kullanmayı falan bayağı severim. Çünkü ufacık tefecik hemen her yere giriyorsun çıkıyorsun. Bu traktör de aynı şekilde sonuçta iş traktörü. Ama bunları kullanmak zevk veriyor insana ya. Şunların ne olduğunu çok iyi biliyorum zaten, yem karmalar hepsi. Bildiklerimi söylüyorum, bilemediklerime kusura bakmayın. Yani bunun için bir yorum yapamıyorum. Hafta içi olmasına rağmen fuara katılım bayağı çok. Büyük bir ihtimal yakın köyler hep geldi. İzmir yakın köylerinin hepsi çoğunlukla geldi galiba. İşte Bayındır, Ödemiş, Torbalı, Denizli, Aydın, Manisa, Uşak, Salihli falan bayağı çok kalabalık. Hafta içi olmasına rağmen bütün çiftçilerin hepsi neredeyse gelmiş gibi. Arabayı koydum otoparkın orada da çok fazla sayıda şeyler, otobüsler çok fazlaydı. Galiba şey olarak, grup olarak gelmişler böyle. Atıyorum Manisa'dan bir otobüs kaldırmışlar bugün için ya da Aydın'dan, Denizli'den bir otobüs kaldırmışlar bugün için. Bayağı bir kalabalık. Ben hala daha istediğim şeyi göremedim. Ne? Keçi, koyun, buzağı. Buzağı gördük de keçi, koyun, inek. Aa, <laughs> onları göremedik daha. Şu otomatik sağım makinesi. Ama hangisi için bilmiyorum yani, keçi, koyun, kuzu için mi? Direkt memeleri falan bu kendisi bağlıyor. Şöyle takıyor hatta. Sütü çektikten sonra yine otomatik olarak kendisi alıyor içeri. El sürmeden. Bunlar da aynı şekilde süt sağım makineleri. Şu biraz ufakmış da boyutuna göre galiba şeyler değişiyor. Bak bunu çok iyi biliyorum. Kaşa. Ya büyük hayvanlar ya da küçük başlar için kaşa dönüyor. Yani inek ya da kuzu bunu. Kuzu olmaz büyük bir ihtimalle de. İnek ya da boğa buna dokunduğu anda hemen dönüyor. Kendi kendine kaşıyor. Hayvan istediği yerini kaşıttırıyor. Misal bu fuarda çok duydum. Yani hayvancılık, araba, işte ne aklınıza gelirse. Ama şu fuarda olmasını istediğim çok büyük bir şey var. İnşallah buradan belki yetkililer sesimizi duyar. Buraya öyle güzel bir antika fuarı olur. Yani benim elimdeki ürünler, diğer esnaf arkadaşların ellerindeki ürünler, diğer antikacılar, koleksiyonerler, yani ürün satma amaçlı değil. Misal temin burada traktörler falan satılıyordu. Elinizdeki koleksiyon değerini yüksek bildiğiniz ürünleri gelip sadece burada insanlarla tanıştırmayı, insanlara göstermeyi, insanlara bunları sunmayı o kadar çok isterim ki belki ilerleyen zamanlarda biz de bu fuarlarda yer alabiliriz İnşallah. Burası biraz daha kümes hayvanları.
Burası biraz daha kümes ve ahır hayvanları için galiba. Çünkü büyük tarımsal bir makine ya da ekipman yok. Burayı da bir gezelim. Devam ediyoruz. Bu yönde de besi yemcileri falan var şöyle. Sağlı sollu devamlı. Yani şöyle hatta karşıda balyalar var. Süpürgeymiş bu arkadaş. Karşıda zeytin çırpma makineleri var. Akülü ya da şöyle jeneratör gibi bir malzemeyle zeytin çırpma. Yani saniye saniye çok fazla stand var. Bilmediğim standlar var. Ürünlerin ne olduğunu bilmediklerim için bir şey söyleyemiyorum. Hatta sıcak yandım, şapkayı falan zaten ilk başta çıkarmıştım. Ama şimdi esasında bilinçli bir tarım ya da tanıdık çiftçi olsaydı gelseydik hepsini böyle tek tek çekerdik ama bu sefer de video böyle iki buçuk üç saatte falan çıkardı. Ya o kadar uzun değil, bildiğim şeyleri sizlere gösteriyorum. Söylüyorum. Anladıklarım. Ama güzel, hoşuma gitti. Fuar çok iyi. Onu temin de söylemiştim ya. Şöyle antika üzerine de böyle bir fuar. Çok fena olur. İlerleyen zamanlarda bir şeyler yapacağız. Benim kafamda, aklımda birkaç fikirler var. Tohumculara geldik. Şimdi tohumcular var buralarda. Bir de onları çekelim. Hazır tohum fide değil, tohum olarak bunlar. Tohumlar var şöyle. Bıçaklar var. Şöyle karşıda yine tohumlar var. Galiba büyük bir ihtimal son hol bu. Şimdi bıçakçılar, tohumcular böyle devam ediyoruz. A hole geldik. Zaten A, B, C, D ve traktörler. İlk başta traktörlerle başlamıştık. Oraya doğru yavaş yavaş gideriz. Farklı değişik bir şey görürsek yine çekeriz. Yoksa Berkant'ın yanında en son bir kapanışı yaparız. Ha. Geçen haftaki bu hafta neler aldık bölümünde benim hurdacıda denk geldiğim malzeme. Burada bulduk aynısını. Tüplü olanı kolay gelsin. Hatta şu karşı resimdeki, buyur buyur abi sorun. Karşı resimdekinin aynısını bulduk. Tüple çalışıyormuş galiba. Ardından tüp takılacağı var. Sesler sadece. Merhaba abi. Büyükleri falan da var. Söylemeyeceğim söylemeyeceğim diyor da olmuyor. Dedim ya işte aynı ses tüfeğinden bende var. Hurdacıdan bulduk. Bakıma, tamire ihtiyacı var tabii ki onun. Ürünün sahibi galiba geldi böyle. Çekiyorum sonuçta, elinde kamera var görüyor. Abi bakma öyle ya. Bir hoş geldin desem bak sen de böyle ürünlerini bir tanıtsak. Standını bir tanıtsak. Ürünün ne olduğunu anlatsan, izleyici de dinlese. Beni böyle insanlar çekiyor abi ya. <laughs> Dediğim gibi A girişinin oraya geldik artık. Böyle giriş bu baştan. Ben tabii en sondan başladım. Bu tarafta arabayı koyacak yer yoktu. Ondan o D bloğunu o tarafa koyduk. Oradan direkt zaten traktörlerle başladık. Oradan yukarıdan aşağıya doğru gelerek buraya kadar indik. Valla benim çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Hatta bugün cuma. Bu videoyu da akşam siz izliyor olacaksınız. Cumartesi pazar günü ne kadar devam edecek? Eğer ailenizle beraber gelip dolaşmak isterseniz güzel bir etkinlik alanı sizler için de. Bir hafta sonu değerlendirme yeri. Tabii biz tarım ve hayvancılıkla uğraşan birisi değiliz ama böyle yerlere gelmeyi bayağı seviyorum. Bundan sonraki zamanlarda da hatta bu fuarın bir şey varsa takibinde olacağım. Gelen bizi kapsayan fuarlarla ilgili olarak geliriz. Ama dediğim gibi en çok da böyle bir istediğim şey antikacılar. Antika fuarları. Keşke olursa süper olur. Tabii ki katkılırız, katkıda bulunuruz. Çok şeyler yaparız abi. O zaman şimdiden size geldiğinizde iyi seyirler, iyi gezmeler. Videoda, diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Tarım ve Hayvancılık Fuarı İzmir.